Merhaba balık burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu çekerken birçok şey İkizler Burcu'na geçiyor. <laughs> Bu sizin için pek iyi değil. Muhtemelen bu videoyu dinlediğiniz haftada bazı şeyler İkizler Burcu'nda falan olabilir. Biraz pek iyi hissetmediğiniz bir hafta. Dengeyi korumaya çalışacaksınız. Sıklıkla duygularınızın ve hayatın böyle dengesini korumaya çalışacakmışsınız gibi görünüyor. Kılıç yedilisiyle biri var, böyle negatif enerji yükleyen size biri var. Siz para beşlisiyle, bence siz para beşlisisiniz. Biraz bu, bir de kupa yedilisiyle kararsız bir tip var karşınızda. Ya da siz hangisisiniz? Bir dakika, sizin için bir kart çekeceğim. Tamam. Para sekizlisi sizsiniz. Tamam. O zaman para kartı da sizsiniz. Tamam. Diğerleri siz değilsiniz. Bazı şeyler karışmış hayatınızda. Hı. Tamam. Pek böyle planladığınız gibi gitmiyor olabilir hayat sevgili balıklar. Yani işler karmaşıklaşmış olabilir sizin için. Böyle maddi olarak yetersizlik çekiyorsanız eğer, bunun için hani biraz daha fazla para kazanmak için neler yapabilirim falan şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Aynı zamanda kafası karışmış biri sizin yanınıza gelip böyle sizi canınızı sıkıyor olabilir. Ama bu para beşlisi durumu sanki şuradaki kılıç yedilisinin negatif konuşmasından kaynaklı. Yani para beşlisi, yine birilerinden yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bir şeyler hani gerçekten çok böyle iyi hissetmiyorsanız birilerinden yardım isteyebilirsiniz dengeye gelmek için. Kararsız olan kişi bence siz değilsiniz ya. Bu sizinle ilgili bir şey değil. Sanki karşınızda böyle negatif tipler var gerçekten. Allah'ım, vik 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 böyle <laughs> saçma sapan konuşuyorlar sanki balıklar yani. Böyle sinir bozucu. Neyse, şey yapmayın çok. Siz dengede kalmaya çalışın. Olabildiğince yardım alın ve gündelik hayatınızı düzene sokmaya çalışın. Yani her şeyi böyle planlı programlı yapmaya çalışın. Siz yolunuzda gidin. Ve onlara şöyle arkanızı dönün. Çok pas vermeyin. Devam edelim. Daha ne olabilir? Kılıç Kraliçesi.
Kılıç şövalyesi. Asa dokuzlusu. Kardeşim iyi bir kart çıksın ya Rab. <laughs> Ya uf. <laughs> Evet. Şimdi bence kılıç kraliçesi siz olabilirsiniz diye düşündüm çünkü. Neden olmasın? Kılıç şövalye tamam. Tamam şimdi tamam. Bu hafta daha neler olabilir? Şimdi balıklar. Siz kılıç şövalyesiyle önceden böyle zihinsel böyle dolu dolu böyle zihinsel savaşlar vermiş görünüyorsunuz. Ki zaten Satürn balıkta mümkün. Yani iyi bir hal olmaması çok mümkün. Ve bu zihinsel savaş bayağı verilmiş. Ve artık şey modundasınız. Yani baksanıza hava biraz daha böyle toparlamış kendini. Şimdi burada hava gri bulutlar, işte adam koşuyor falan. Burada rakamlar var. Yani sanki zaman hızlı akıyor. Neler olduğu belli değil. Ama burada öyle değil. Burada biraz daha böyle bulutlar daha sakin, güzel, daha canlı bir kart. Soğuk, evet. Ama daha canlı bir kart bu. Biraz daha böyle sanki zihninizin berraklaştığı ve artık böyle biraz daha büyüdüğünüz, biraz daha zihinsel olarak da büyüdüğünüz bir kart. Ay, gün, hafta. Böyle aklınız başınıza gelmiş sanki. Evet. Ve asa dokuzlusuyla artık şey diyorsunuz. Çok az kaldı. Biliyorum. Bir şeylerin olmasına çok az kaldı. Ve o şey olana kadar ben buradayım arkadaş, gitmiyorum. Ve kılıç kraliçesiyle hani zihinsel dayanıklılık da var. Zihinsel olarak dayanıyorsunuz da. Diyorsunuz ki tam az kaldı, bitecek biliyorum. Bu süreç geçecek biliyorum. Biliyorum diyorsunuz. Ve bu bilme haliniz ya sanki işte bu biliyorum deyip böyle kendinizi sakinleştirme haliniz. Zaten ölüm ve yeniden doğuş kartı bu hafta herkese çıktı arkadaşlar. <laughs> Size de çıktı. Çıkmaz ayıp ederdi. Ya bu kart çıktı ya tılsım onlusu kart yok şey onlusu, kılıç onlusu çıktı. İkisi de hemen hemen aynı ama ölüm ve yeniden yani doğuş bir tık daha iyi bir kart diyebiliriz. Tılsım onlusu, kılıç onlusunda bir şey değiştiremiyorsunuz ama bunda en azından bir dönüşüm bir şey var. Yani bir hareketlilik, bir güzel bir şeyler var. Yani orada olduğu gibi bırakıyorsun. Arkanda 10 tane kılıçla <laughs> sırtına saplanmış. Öldün. Bitti. Ama burada ölüyorsun ve yeniden doğuyorsun. Sana yeniden bir şans veriliyor gibi düşünebiliriz.
Ve sizin bu sabretmeniz, aklınızın başına gelmesi, hayatı düzenlemeye çalışmanız, dengeyi korumaya çalışmanız, yine de yol alıyor olmanız, işte bu darmadağınık zihinden, şu saçma kişiden çok etkilenmeyip yer yer yetersiz hissetseniz de arkadaşlar yine de direnmeniz sizin sonucunu bu hafta alırsınız. Yeni bir balık çıkar. Yani zor bir süreçten geçmişsiniz. Yeni bir balık diyebiliriz yani. İçinizden yeni bir kişi, bir şey doğuyor. Bir kart daha şey yapmak istedim bunu. Bir kart daha seçeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Kılıç Prensi. <clears throat> Kılıç Prensi kartı çıktı arkadaşlar. Tamam. Yani muhtemelen bu aydınlanmanız da şeyle ilgili olacak. Önceden Kılıç Prensiydim. Bir dönem Kılıç Şövalyesi oldum. Ve işte şimdi Kılıç Kraliçesiyim. Hani aklım başıma geldi. Şimdi Kılıç Prensi biraz böyle 18-25, işte 15-25 arası diyebiliriz. Yani 18-25 arası insanlar. Kılıç Şövalyesi hadi de 25 ile 40 yaş arası. Kılıç Kraliçesi ve işte Kılıç Kralı da 40 ile 40'tan sonrası arkadaşlar. 40 ile 55 falan diyebiliriz. Sonra da ermiş mermiş bir şeyler girer herhalde. Ama o 40 yaş üstü diyelim. Ve siz şu anda 40 yaş üstü bir zekaya sahip biri haline gelmişsiniz. Zihinsel olgunlaşma. Çok şükür diyelim arkadaşlar. Çünkü düşüncelerimiz değiştiğinde bütün hayatımız değişir. Yeniden doğuş diyor ya. Yeniden bir balık çıkıyor ortaya. Evet, açılımınız böyleydi balıklar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz zorlu bir süreçten geçiyorsunuz gibi görünüyor. Hepsi geçecek. Daha iyi günler de olacak. Daha güzel günlere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın balıklar.